Ümit, bana şaka yapmıyorsun değil mi?
Bunun hiç şakası olur mu Selim Bey? Yani ben siz hapisten çıkınca size anlatmışlardır diye düşündüm.
İnanmıyorum. Siz kredi çekebilmek için evi ipoteklediniz yani, doğru mu? Böyle bir şey nasıl yaparsınız Ümit? Ya bir ton borcumuz var. Şirketin durumu ortada. Ya kredi ödeyemezsek? Ya bunun sonucunu düşünmediniz mi hiç?
Selim Bey bunu...
Ya nasıl böyle bir risk altına girersiniz? Ya bu bizim sonumuz olabilir.
Selim Bey takdir edersiniz ki bu kararı ben tek başıma vermedim. Anneniz Aliye Hanım istedi. Sonuçta o kağıtlarda da annenizin imzası var.
Anne, bunu nasıl yaparsın?
Oğlum ne oldu?
Kredi çekip evi ipoteklemek ne demek ya? Aklını mı kaçırdın sen?
Oğlum, Selim'im, gözünü seveyim bir dinle beni yavrum.
Ya sen neye güvenip böyle bir şey yaptın? Siz ne yaptığınızın farkında mısınız?
Selim bir sakin olur musun?
Sen de biliyordun değil mi Zeynep?
Dün öğrendim ben de.
Ve gelip bana söylemek hiç aklınıza gelmedi. Ya bu iş basit bir şey mi zannediyorsunuz siz?
Deme oğlum öyle.
Bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun anne? Ha anne? Evi kaybettiğimizde mi?
Sen ne yaptın Ümit? Ne yaptın?
Ben siz söylemişsinizdir sandım Aliye Hanım.
Belli olmaz. Belki de her şeyi kaybettiğimizde öğrenecektim.
Selim Bey, sakin olun. Aliye Hanım her şeyi sizin için, ailesi için yaptı. Sizi hapisten kurtarabilmek için avukat tutması gerekiyordu. Sera yandıktan sonra kullanılamaz hale geldi. Nakit akışımız maalesef sıfıra indi. İşçiler bile çıkma derecesine geldi.
Anne iyi misin?
Çarkı yeniden döndürebilmemiz için üretime geçmemiz gerekiyordu. Bunun için de tabii ki nakit paraya ihtiyacımız vardı. Yani Aliye Hanım her şeyi sizin için yaptı.